Evet. Selam çocuklar. Ben pişiye başlıyorum. Bak gözlüğümü takmadan da göremiyorum. Kendimi bile göremiyorum videoda. Kaan'ın hocası geldi. Matematik dersi. Hah, şimdi buğulandı. Neyse küçük küçük yapacağım. Küçük küçük 3 tane, bir tavaya 3 tane sığdıracağım. Şimdi şuraya hemen hazırlayayım da onun yapışını. Şöyle büktüm ki sizi benim yapışımı bir görün. Heh, tamam. Hazırlayışımı göstermek için şöyle elimi yağlıyorum. Yağın yardımıyla yapıyorum yapışmasın diye. Ha, şimdi buraya pişilerimi yapayım. Ayağım da bakın bakın bir güzel kabarmış. Maşallah diyelim hamurumuza. Şimdi tekrar böyle yapıyorum ki bir de burada kabarıyor çocuklar. Oradan pişirmeye alıyorum. Şöyle alayım. Şimdi bizim hocamız 2 saat burada. Kaan 1 saat Kaan'a ders verecek. 1 saat Irmak'a veriyor. Öyle beni görmüyorsunuz ama olsun. Bir arkadaşımız hani yemeği yaparken görünmüyor demiş. O yüzden böyle yapıyorum. Bir hazırlarken görün. Evet. Şimdi bayağıca hazırladım. Hemen yağın bu arada kızmasını bekledim. Yağ kızgın olacak. Kızgın olmazsa şey oluyor. Çocuklar. Ömer gel buradan bir tane şey çatal çıkar kızım bana. Şöyle elde açıyorum çocuklar. Elim yağlı. Ben unlamıyorum pişiyi. Biz göçmenler unlamayız. Böyle elde açarız. Bakın şimdi açı. Elime bakın. Böyle. Anneanne böyle yapıyor pişiyi. Bismillahirrahmanirrahim. Bunun yanına şimdi küçük küçük, yanına da küçük küçük şeyler yapacağım. Sığsın diye. 3 tane birden pişirebiliyorum tavamızda.
Şöyle hemen elde bakın. Anneanne nasıl açıyor bakın. Hiç unlamıyorum elimi. Sadece azıcık elimi yağlamıştım. Onun yardımıyla öyle. Irmak bana çatal çıkartmadı, gelmedi. Odasında bizim Irmak Hanım. Bir tane büyük yapıyorum. Yanlarına da iki küçük yapıyorum. Öyle üç tane pişirebiliyorum. İsterseniz siz çok küçük olarak dört tane küçük küçük yapabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Biraz büyük büyük yapayım. <laughs> Çabuk bitsin. Tamam. Şimdi ah, elim de yağlı ya. Yağlı elimle dolapları ellemek istemiyorum. Şimdi bir de bir tava yardımıyla şöyle Kaan'ın çayını ısıtırız artık. Bir yandan da çayım var. Çayımı da içeyim. Biliyorsunuz yağ yapınca yağlı şeyler. Yani güzelce nar gibi kızarırsa daha iyi olur çocuklar. Şimdi kızarırken de size göstermek istiyorum. Şuraya alacağım. Şimdi kameraya. Bakın çocuklar, gördünüz mü? Böyle koyayım, kızarmasını da bir izleyin. Benim kızımın ocağı çok hızlı yanmıyor. Aslında çok hızlı yanan bir ocak olursa daha iyi olur. Şimdi birazdan kızabilir bu. Çatal yardımıyla ben bunu böyle alt üst ediyorum. Güzelce nar gibi kızartın. Çocuklar. Aslında var ya şeyle, maşayla daha, şununla daha güzel çevriliyor. Onun yardımıyla. Bir onun yardımıyla bir alalım. Tepsiye bunun içine koyacağım. Tepsiye de böyle kağıt havlu koyun da yağını alsın. İçine koyduğumuzda. Evet çocuklar.
Şimdi kızardığı zaman yağımız güzelce yanarsa bize daha tabii ki daha çabuk, bir tane büyük, daha çabuk kızarır. Evet Tata, ne yapıyorsunuz? İyisiniz. Ankara yağışlı, İstanbul'da kar yağıyormuş. Bildiğiniz gibi İstanbul'dan takipçilerim var. Yani Allah yardım etsin İstanbul'dakilere de ama kara da ihtiyacımız var. Böyle yağını güzelce böyle sirkeleyip şöyle atın çocuklar. Nar gibi kızarırsa daha iyi oluyor dedim ya. Ben şimdi bunu buraya böyle koyayım. Kızara dursun. Arada da buraya hamurlarımı hazırlayacağım. İçimi. Sabahtan bir hamurladığım videoyu çektim. Bugün çektiğim videolar yarın geliyor. Birini akşam kısa çekiyorum ya. Birini akşam atıyorum. Birini sabah atıyorum videoların 20 dakika olduğu için. Yani öyle yapıyorum çocuklar. Küçük olması için çok küçük hamurlar da alıyorum buraya. Küçük olsun biraz da. Yanı başına iki küçük yapıyorum. Bir tane büyük yapıyorum. Hem küçük hem büyüğüne ihtiyacım var çünkü. Sığmıyor. O yüzden öyle yapıyorum. Evet çocuklar, böyle. Heh, tamam. Şimdi ben küçük hamurlar elde edeceğim. Şöyle çocuklar. Küçük hamurlar elde edeyim. Güzelce kızarsın diye hiç yapmıyorum, tepiştirmiyorum. Küçük küçük yapayım hadi. Küçük küçük azalttım. Büyükler sığmadığı için. Aslında bizim göçmenler şu tepsiye sığacak kadar büyük yaparlar. Çocuklar, biz bunu şeker bayramında lokmaya arife gün yaparız. Bulgaristan'da öyle yapıyorduk. Orada bizim eskiden, şimdi var mı bilmiyorum. Eskiden çocuklar şeker bayramında şey yapıyorlardı.
Yani böyle şeker toplamaya gidiyorlar. Tabii evlerde lokma pişiriliyor her hanede. O zaman bize lokma da veriyordu aileler. Biz de yiyorduk tabii, gezerdik, şeker toplardık. Şimdi daha fazla para veriliyor. Köylerde tabii herkes tanıdık. Yani o günler güzel günlerdi benim çocukluğum. Ne güzel şeker toplardık yani. Bir de oturur bahçede, bir de oturur çocuklar böyle yazsa çimlerin üstüne. Bir de oturur kim ne kadar topladı diye şekerleri sayardı. Düşünün yani şekerleri bir de sayıyorduk. Çocukluk işte. Yani güzel çocukluk, güzel bir anılar. Bazen aklıma gelir. Çok eskiden daha annelerimizin çocukluğunda da birer çubuk yapıyorlarmış. Böyle ağaç çubuk çocuklar. O çubuklara topladıkları şeyleri, bu lokmaları, çörek deriz biz orada. Lokmaları diziyorlarmış. Yani böyle kaç tane toplarlarsa o zaman para verme adeti yokmuş. O zaman hep çörek topluyorlarmış, eve getiriyorlarmış. Güzel adetlermiş aslında ama bizler de şeker topluyorduk. Artı çörek de veriyorlardı, yiyorduk. Çikolata, sonra çikolata başladı. Yani sırasıyla bu gidiyordu. Çocuklar güzel günler, yani güzel anılar. Pişimiz güzel kızarırsa çocuklar hamur kalmaz içi güzelce kızarttım. Ben hiç una değdirmiyorum. Unun yardımıyla açıp kesip de yapan bayanlarımız var. Un değerse pıtır pıtır iyi olmuyor. Biz göçmenler böyle yaparız. Asla bu hamurlarımızı una değdirmeyiz. Yağın yardımıyla, ayçiçek yağın yardımıyla açarız. Aslında çok da elimi yağa sokmuyorum çünkü yapışmıyor gördüğünüz gibi. Şöyle küçük olunca dört dört de sığdı. Yani böyle. Evet. Han daha yeni kalktı. Saat 1'e geliyor hanımız.
Tatil ya şimdi. Kalkmak istemiyor çocuklar. Kahvaltı etmeden hocası geldi. Neyse önüne çatalla lokma götürürüm oraya. Hocasıyla birlikte hani reçel meçel kaşıkla götürürüm, çay kaşığıyla. İkisi birlikte hem ders yapsınlar hem tüketsinler. Şimdi kızarsın. Bir yanda Irmak! Irmak! Hadi gel anneannem hazır. Irmak sabah şeyi kompleks yiyor. Şimdi hem öğleyin yemeği oluyor bunlara. Yavrum hadi şuradan getir tabağına koy. Irmak or tabağını. Ah, kendi tabağını. Ah koyun sana bir. Hadi benim kızıma. Afiyetle ye. Al bir tane daha.
Tabak sığmıyor.
Tamam ye kızım. Hadi ya anneannesi. Irmağımız yesin. Sonra da oradan tabaklar çıkaracağız. Abimle kocana onlara da ikram edelim. Bak iki tane de yumurtam var. Tamam mı? Hadi yavrum.
Beni çekmiyor değil mi?
Yok çekmiyor. Beni çekmiyor. Şey çekiyor. Çeksin ne olacak senin? Gayet güzelsin sen. Ha, çok güzel benim kızım. Benim kızım çok güzel.
Gerçekten çekiyor.
Hiç de değilsin. Ay parçası gibisin maşallah benim kızım. Benim kızım güzeller güzeli. Hiç çirkin yok kızım. Herkes çok güzel ve bakımsız kadın vardır. Çirkin kadın yoktur. Anladın mı? Aynı şekilde erkekler de aynı. Bakımsız vardır. Çirkin yoktur. Hepimizi Allah yaratmış. Hepimize ayrı ayrı bir güzellik vermiş. Değil mi çocuklar? Yaşlısına, gencine. Rabbim güzellik vermiş hepimize. Hepimizi bak, kimse kimseye benzemiyor. Herkesi birbirinden farklı yaratmış. Yani böyle. Çirkiniz demeyin. O kadar hepiniz güzelsiniz. Kimini çokça kızartıyorum. Biraz çokça kızarmış sever anne Irmak.
Kızım biraz çok kızarmış gibi. Hı. Şimdi böyle. Herkes nasibini yer. Bak. Hocanın kızına da göndereyim, kızçesine. Küçük bebeği var onun. 3,5 yaşlarında. Onu da gönderelim. Herkes nasibiyle, kısmetiyle. Abim tatil diye ders. <laughs> Özel derse de tatildeyiz diyor.
İsyan. İsyan ediyor.
Özel ders yani bilgileri unutmamak için derslerini almak zorunda. Fark etmez. Yoksa Kaan hiç tatilde ders çalışmaz Kaan. Kaç kızım, notlarınız ne gelecek sahi? Ne bekliyorsun? Ortalama ne bekliyorsun?
İyi bekliyorum yani.
Kaç? 65, 75.
85 üstü olanlar geçiyor bazen.
Ha, o zaman takdir alacak mısın?
Hı hı.
Verin benim kızıma. Bak benim kızım takdir bekliyor. Ortalaması 80'in üstündeymiş.
85.
85'miş.
Herhalde yani. Bekleniyor.
Daha da yüksek alabilirsin. Değil mi kızım?
Sadece takdir belgesi en yüksek o.
Ha, olsun. Ha, %100 olabilir ortalama. O sizin elinizde. Tabii ki. Öyle. Evet, anneanne memnun olmuyor düşük notlara çocuklar. Benim çocuklarım akşam canlıda Irmak. Maşallah 95'in üstünde ortalaması var, 80'in üstünde, 100'e yakın var. Çok başarılı öğrencilerimiz var.
Aferin.
Notları düşük olan da üzülmesin ve ders çalışsın. Böylelikle bütün şeye kurtarabilirler. Çocuklar üzülmeyin, tamam mı? Kurtarabilirsiniz. Evet, ben de ayakta durmak zorundayım burada mecbur.
Ben bir kere okulda tuvalete gitmiştim. Biri orada ağlıyordu.
Ha.
Sınavdan düşük not aldığı için ağlamış.
Ha. Ağlamak çözüm değil, şey yapın. Ders çalışın. Ağlamak çözüm değil, değil mi çocuklar? Ders çalışmak lazım. Evet, ders çalışın yani. Ağlamak hiçbir zaman için çözüm değil.
Doğru. Ama bazen dayanamayıp ağlayabilirler yani.
Olabilir, çok yüksek not bekliyormuştur. Hayal kırıklığına uğrayabilir. Yani öyle olunca ne oluyor? Üzülüyor çocuklar.
<laughs> Kaan hiç üzülmez. Ne der ki? Kaan ne der? Boş ver der.
O kadar da demez.
Kaan boş ver der. Ay. Kaan öyle der. Yüzüm çıkmıyor ama çocuklar. İdare edin. Biraz geri mi alsam kamerayı? Öyle mi çıkar? Bilmiyorum.
Sakın göster.
Yani. Hah, ben de böyle ayarladım açıyı. Ha, şimdi benim yüzüm de görünüyor. Pişirdiğim pişiler de görünüyor. Şimdi böylece pişilerimizi pişirelim. Hayırlısıyla dakikaya da bakayım da kaç olmuş göremedim de. 20 dakikada keseyim. Dakikaları kısa kestiğim zaman daha iyi olduğunu söylüyorlar. Herhalde videolar çabuk dönüyormuş. 19 dakika mı? Daha 19. Ha, çocuklar gördüğünüz gibi sizler beğeni atmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Bana destek olmayı hiç unutmayın. Mesajlarınızı bekliyorum. Akşam canlı yapacağım 7'de. Bir derece bir aksilik olmazsa sizlere Allah'a emanet ediyorum. Videolarımı paylaşın Face'inizde, arkadaşlarınızla, Instagram'da. Oralarda paylaşın. Olur mu çocuklar? Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.